Nasılsınız?
İyiyim Akif'ciğim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İtalya tatili şimdi başlıyor diyebiliriz.
Evet, şimdi başlıyor.
Galiba bir vize yetişemedi.
Ee, onun gibi şeyler oldu.
Hı hı. Ee, evet, bugün ailenle gidiyorsun tatile ama geçtiğimiz günlerde de Mert Ramazan Demir'le birlikteydi.
Ama bugün gidiyorum artık. Evet, annemle gidiyorum.
Çok güzel görüntüler çıktı ve aşk sonunda ortaya çıktı diyelim. Neler söyleyeceksiniz Afra Hanım çok kısa?
Teşekkür ediyorum Akif'ciğim.
Bu konuyla ilgili hayırlı olsun. Çok birçok ünlü isim de size destek verdi görüntülerin yayınlanmasından sonra. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz.
Peki Elle'de fotoğraflarınız yayınlandı, dergi kapağı çekimi. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bir şey söyleyin artık.
E, çok güzel bir çekim oldu.
Hı hı.
E, ekip de çok iyiydi. Her şey yolunda gitti. Sonuç da çok güzel çıktı. Öyle.
Harika. Son olarak Mert Ramazan Demir'le ilgili neler söylemek istersin? Bir cümle alsaydık ağzından.
Teşekkür ederim Akif'ciğim. Vallahi özel hayatım, özel hayatım hakkında konuşmayı sevmiyorum biliyorsun, o yüzden.
Teşekkür dışında. Peki. Hayırlı olsun diyelim biz de.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.